Merhaba, bugün Haydarpaşa Garı'ndayım ve ilk kişisel sergimle heyecandan ölmek üzereyim. Haydarpaşa Garı'nda kahve festivali var. İzlediğinizde herhalde bitmiş olacak ama bu çok güzel bir anı olsun diye YouTube kanalımda da olsun istedim. Çektiğim bunca zamandır kahve fotoğraflarından bir sergi yaptık. Arada öpücük geldi. <laughs> Beraber yakından da göstermek isterim. Hadi gelin yakından bakın. Günün kahvesi 3 yılı aşkındır var ve benim tamamen Instagram'da aslında kahve fotoğraflarımı paylaşmamla başladı. Ve giderek büyüdü. Kahve severlerden 100 bin üstünde fotoğraf geldi ve gerçekten bu benim hayatta böyle yaptığım başarı diyebileceğim güzel şeylerden biri ve hep organik yayıldı. Çok marka bağımsız oldu. Belki o yüzden bu kadar başarılı oldu. Bugün kahve festivalinde de tam 16 fotoğrafla buradayım ve heyecandan ölmek üzereyim. Bu kare evde çekilmiş bir kare mesela. Buradaki Karaköy'de bir kafede renklerine bayılmıştım. Günün kahvesiyle yaptığım kaçamaklar var tabii ki, tatlı yemeği seviyorum. Konyak'ta çekildi, Akmerkez'de. Bu yine Barcelona'daki arkadaşım Şeyma. <laughs> Bu fotoğrafı çok seviyorum. Çok uzaklardan almıştım. San Francisco'dan almıştım. Çok seviyorum seramik sanatçıların eserlerini toplamayı. Böyle bir tutkum var. Bu kareyi vesairede çekmiştim, vesaire atölyede. Bu fotoğrafı çok seviyorum. 3 maymun. Günün kahvesini görmeyen, duymayan, bilmeyen kalmasın istiyorum çünkü. Bu kareyi Stockholm'de Nike koşusundan <laughs> sonra çekmiştim. Kendimi ödüllendirdiğim bir kare. Bu iki kare de Pokut Yaylası'ndan, Karadeniz'den, son seyahatimizden. Son olarak da benim fotoğrafım. Bunu da Fethi Karaduman çekmişti 46 dergisi için. Buradaki bütün fotoğraflar Kahve Festivali boyunca satışta olacak. Satıştan elde edilen geliri de bir silgi bir kaleme bağışlayacağız inşallah. Bu çocuklara buradan elde ettiğimiz gelir kalem, voleybol topu, fotokopi kağıdı, kitap gibi güzel bağışlara dönecek inşallah. Umarım siz de burada bizle bunu paylaşırsınız.